Merhabalar dostlar, arkadaşlar iki tane halka arzımız vardı. Bunlardan biliyorsunuz ki TCKRC arkadaşlar tavanı gün içerisinde bozdu. Oldukça yüksek bir işlem hacmi gerçekleştirdi ama tavan tekrar yaptıktan sonra işlem hacmi biraz yavaşladı. Öğleleyin 51,5 milyon lot civarındaydı. Şu anda 52 milyon 900 bin arkadaşlar, yaklaşık olarak da 1 milyon lot yine alış satış işlemi görmüş. Hissede tavanda bekleyen lot sayısı öğleleyin 6 milyon civarındayken şu anda 5 milyon 100 lot civarında arkadaşlar. Yani gün içerisinde arkadaşlar yarın yine tavan bozma ihtimali var. Onu bilerek hareket edin arkadaşlar. Çünkü oldukça tavandan hızlı bir şekilde çözüldü. 38 milyon lotlardan bir anda şapkadanak arkadaşlar. Ay pardon, 23 milyon lotlardan şapkadanak aşağı doğru hızlı bir şekilde geldi arkadaşlar. Dün akşamki lotlara baktığımız zaman. Peki arkadaşlar yarın dediğimiz gibi gün içerisinde büyük ihtimalle alış fırsatı verecektir. Elden çıkarma fırsatı da verecektir. Yani gün içerisinde oynaklık olabilir yarın yine. Gündoğdu'ya baktığımız zaman arkadaşlar Gündoğdu'da bugün ilk gün itibariyle biraz yüksek, onu söyleyeyim. Öğleyin de söylemiştik arkadaşlar. Şu anda %1.71. Büyük ihtimal arkadaşlar yani maksimum gidebileceği tavan sayısı 3'ü geçmez diye şu aşamada düşünüyorum. Hayırlısı arkadaşlar, çünkü bakın genel şu anda 0.17 civarında arkadaşlar. Yani daha 10'da 1'i kadar düşük olması gereken bir el değişim oranı varken şu anda bunun 10 katı. Genelde ilk günlerde arkadaşlar 0.20, 0.30 oluyordu maksimum ama birçok hissede eski halka arzlarda bunda biraz yüksek. Peki baktığımız zaman 170 bin lot el değiştirmiş, tavanda bekleyen lot sayısı da 4 milyon 389 bin adet arkadaşlar. Çok kötü bir lot sayısı değil, onu söyleyelim. Yani halka arz miktarına baktığımız zaman %40'lık bir oran ama arkadaşlar diyorum ya maksimum gidebileceği mevcut şurada toplam satılan lot kısmına baktığımız zaman maksimum gidebileceği en fazla 3 gözüküyor şu aşamada. İnşallah bol gider arkadaşlar, yanılırım ama gidişat arkadaşlar bu şekilde. Tabii şu anda çok büyük risk yok, onu söyleyelim. Risk var ama çok büyük risk yok. Neden? Şu %10 üzerine çıktığı zaman arkadaşlar bizim için çok çok büyük risk başlar. Bu da yaklaşık şunun 10'da 1, 10 milyon 10'da 1, 1 milyon altına düştüğü zaman çok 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 büyük risk başlar arkadaşlar. Ama şu aşamada ikisi de herhangi bir şekilde yok. Ama dediğimiz gibi geçmiş halka arza baktığımız zaman ömrü biraz uzun olmama ihtimali de var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.